Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda belediye binası on üç saldırısı yapacağız. Artık birazcık belediye on beşin zorluğundan kurtulup birazcık şöyle zayıf belediyelerde az oyundan zevk alalım istedim. <laughs> Şimdi şöyle yapacağım. Bir gün belediye binası on beş, diğer gün herhangi bir düşük belediye. on dört yok bu arada. Bütün hesaplarımı on dörde bastığım için şu anda on dört belediye binası yok. Ki on dört belediye binasında kalan da çok kişi kalmamış olabilir zaten şu anda. Ligler başlayana kadar bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Lig başlayınca zaten bir hafta boyunca ligde yaptığım üç hesaptan üç planı, planı ve saldırıyı anlattığımı zaten birçok takip eden biliyordur. Bilmeyenler varsa da, yeni gelenler varsa da bu sefer unutmadan söyleyeyim kanalın videonun başında. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve videoda hoşunuza giderse beğenebilirsiniz. Şimdi belediye binası on üçte bugün ne yapacağız? Cehennem ejderi iskelet. Bir tane şifa büyüsü var. beş tane iskelet, üç tane buz, bir tane zehir, bir tane de öfke. Öfkeyi genelde Zeppelin'le belediye binasını almaya çalıştığımızda kullanıyoruz. Klan Kalesi ile birlikte. Klan Kalesi'ne burada karadan bir birim almamaya çalışın. Çünkü bu ordunun mantığı havadan ilerleyip havadan işi bitirmek. Böyle olduğu için de bir dikkat etmemiz gereken nokta da şu. Hero'ları Klan Kalesi'ne çok yaklaştırmamamız lazım. Hero'lara çok fazla hasar gelmemesi lazım. Yani şu anlık iki madde sayacak olursak, birincisi hero'lar çok yaşasın ve Klan Kalesi'ni çıkarttırmamamız lazım. O yüzden Klan Kalesi'nin yeti falan almayı denemeyin. Bir de şöyle bir tavsiye vereyim. Bu orduyu klan savaşında kullanabilirsiniz ama iki tane veya üç tane çoklu cehennem varsa zorlanırsınız. Çünkü çoklu cehennem cehennem ejderinin antisi, ama tekli cehennem varsa kesinlikle var ya, kesinlikle bu orduyu kullanın. Hatta şifa büyüsünü dahi çıkarabilirsiniz o şekilde olduğunda. Ben şimdi saldırılarda çoklu cehennem kulesi gelebilir diye bir tane şifa aldım. Normalde onun yerine iki tane daha iskelet büyüsü oluyor. Ve iskelet büyünüz benimki gibi üç level gibi düşük bir seviyedeyse ya güç iksiri kullanımı varsa ya da iskelet büyünüzü kullan yükselttikten sonra bu orduyu deneyin. Daha tavsiye ederim o şekilde. Çünkü üç level olduğu zaman içinden çıkan iskelet sayısı az oluyor. Bu yarasaya baktım, pardon. yirmi bir aslında çok iyi bir rakam. Niye o kadar fazlaymış diyecektim üç level için ama yarasaya bakmışım. Evet, on dört tane. Bu belediye binası on üçte kaça kadar çıkıyordu? yediye kadar mı ne çıkıyordu herhalde. Yani iskelet sayısı bayağı bir artıyor. Ve bunu beş ile çarptığınızda neredeyse bir otuz tane falan iskelet fark ettiriyor seviyesine göre. Evet, şimdi saldırılara başlayalım o zaman. Ben bir güç iksiri alacağım. Az önce ordu kampında gösterirken güç iksirinden bahsederken baktım ki kalmamış. Şuradan bir tane güç iksiri alalım. Güç iksiri yok mu burada ya? Ben ona güvenip bu videoyu çekiyordum ama heh, tamam. <laughs> Buradaymış. Bir tane, bir tane alalım yeter. Şöyle geliyorum, basıyorum. Orduyu güçlendir. Hero'ları güçlendirmeye gerek yok. Bu hero'lar idare ettirir bizi. Şimdi güzel bir rakip arayıp gelelim. Düzgün köy arayacağız diye geçeceğim ganimete bak. Hem de ölü köy. Maalesef <laughs> devam. Amacımız taktik. Yine geçiyorum. bir milyon. Şimdi bir tane düzen buldum.
Böyle belediye binası on üç, iki tane tekli cehennem var. Orduluk bir düzen. Klan kalesi bu tarafta olduğu için hero'ları oradan salmayacağım. Anti uçak tarafından gireceğim. Anti uçağı temizlerseniz cehennem ejderine neredeyse çok alan hasarı verecek bir şey kalmaz. O yüzden şuradan bir elektroyu atalım. Bebek ejderler ortadan gitmesi için. Hero'ları da aşağıdan bırakacağız dediğimiz için elektroyu yukarıdan attım. Şimdi şuradan iki tane balon tuzaklaması. Ejderler balonları bu şekilde atıyorsunuz. Girişte yeteneği kullanıyorsunuz. Şuradan da kral kraliçe alt taraftan. Koruyucunun yeteneği bitmek üzere olduğunda şöyle iskelet büyülerini tekli cehennemlerin olduğu yere atabilirsiniz. Barbar kral oradan <laughs> duvar kırıyor. Tamam. Olur. Şurada bir iskelet daha atabiliriz. Çoklu cehennemi donduracağım. Çoklu cehennem çok büyük bir anti bebek ejder için. Zeppelin'i hala bekletiyorum. Şurada bir şifa kullanalım. O çoklu cehennem insin. Tekli cehennem zaten bebek ejderler alacak. Zeppelin de şimdi öfkeyle belediye alacak. Belediye binası da çoklu hasar vermemesi için onu da dondurdum. Zeppelin'e burada öfkeye atıyorsunuz. İş bitiyor. Bu kadar basit. Elimizdeki büyüleri atmasak da üç olur zaten buradan. Daha şampiyon da artacak üstüne. <laughs> Bu kadar kolay bir saldırı. Klan adı çok da adı üstünde bir klan değilmiş. <laughs> Yıldırdık. Yıldıramazlar diyor ama kolay bir üç oldu. Genelde böyle dediğimde üç atamam ama şu X'ini alalım bari buz atıp, yoksa kraliçeyi öldürecek o. Şampiyon arttırasım var. Zehiri de klan kalesinden birlik çıkıyormuş gibi yine atalım. İskelet büyülerini de öylesine atabilirsiniz yani burada. Burayı da çabucak geçmek adına büyüleri müyülere şey atalım da bitirelim. <laughs> Risk almayalım. Buradan gerisini izlemeye gerek yok. Geçelim diğer saldırıya. Bu sefer fena bir düzen çıktı. İki tane çoklu cehennem var. Yani bunda inşallah üç atarız. Çoklu cehennemlerde bakalım iş yapacak mı? Şifa büyüsü var ama deneyeceğiz. Şimdi Klan Kalesi üst tarafta. Hero'ları direkt ben bu aşağıdan atacağım. Girişte de kraliçe, X'e, çoklu cehennem tarzı bir şey olduğu için ordunun yönünü de o taraftan girmeyi tercih ettim. Elektroyu attım yine. Şuraya bir tane de bebek ejder atacağım. Yani cehennem ejderi. Kraliçe aşağıya gelsin diye. Yoksa yukarıya gidebilir. Yakın binalar orada olduğu için. Şuraya yine iki tane tuzak için balon atıyorum. Hemencecik cehennem ejderleri, balonlar, kaya balonunu zepline çevirecektim. Yokmuş. Kaya balonu atacağız mecburen. Koruyucunun yetenek. Buradan kral, kraliçe. İnşallah üçleriz. Şimdi koruyucunun yeteneği bitmek üzere iskelet büyülerini atıyorum bu girişe. Şuraya bir öfke atalım.
Bir de belediye ile kayasçıları dondur. Alt taraftan kral kraliçe gidiyor. Güzel. Çoklu cehennem bayağı bir hasar verecek gibi ama bir şifa kullanalım cehennem ejderlerine. Kayasçılar da var çünkü. Şuraya bir iskelet daha atalım. Hatta çoklu cehennemi de donduralım. Şampiyona da zehiri yolluyorum. Hatta iskeleti de şampiyona o yollayalım. Orası çok önemli. Cehennemli ejderleri oradan bir temizlik yapacak güzel bir. Kraliçeyi tekli cehennem almaması için şampiyonu da yolluyorum buradan. Yani aldık gibi. Bunu da aldık. Güzel. Cehennem ejderi pardon. Cehennem kulesine bir tane daha buza attım. Şampiyonu koruduk. Şurada çoklu cehennem de düştü müydü? Tamam bu iş. Zaten bir tutundu muydu cehennem ejderi anında yok ediyor. Ve üçlüyü almış oluyorsunuz. Mesela klan kalesinde karadan birimler varsa özellikle yani karadan birimlere çıkan klan kalesi varsa özellikle tazı çok oy alıyor. Acayip oy alıyor. O yüzden klan kalesine karadan birim almamaya çalışın. Bu şekilde daha da işiniz rahat olur. Zehri rakibin hero'lara kullanma şansınız oluyor bu sayede. Bu Barbar Kral beni bir ürkütmüyor değil ama. <laughs> Ama kraliçenin yeteneğiyle alırız onu. Bir de okçular çıkacak ya. Şurada yeteneği de kullandık mı? Tamamdır. Buradan üç gelir mi? <laughs> Bir zahmet gelsin ya. Bir zahmet gelsin. Bomba kulesinde zahmet olmazsa indiriversin kraliçe. Heh. Evet. ikide iki. Güzel gidiyoruz. Geçelim üçte üç yapmaya. <laughs> Devam. Aklıma gelmişken de söyleyeyim, saldırı ararken belediye on dört pardon belediye on beş atacağım dedim ya. Dur, düzen nasıl? Düzen düzen yine tam aradığımız şekilde, yine konuşturtmayacak bu saldırı beni. Evet, buna saldıralım diyecektim ama iki tane hava savunması inşaattaymış. Geçelim. Şimdi şunu diyecektim. Belediye on beşte bundan bir, iki, iki, üç video öncesinde söylediğim gibi süper büyücü tazı balonuna devam edeceğiz. Çok kötü yerde, çok cehennem. Süper büyücü tazı balonuna devam edeceğim sezon bitene kadar. Çünkü şu an en fazla iş yapan o ordu. Onun için değiştirmek istemiyorum düzeni ve sıralamada da, da dünyada otuzuncu başladım. Türkiye'de bir hala devam. Onu bozmak istemediğim için sadece o ordu atacağım. Onu da söyleyeyim. Yani onu da ligler başladığında telafi ederiz diye düşünüyorum. Ligler ama <laughs> belediye on beşte bilmiyorum yapabilir miyiz o güzel saldırılardan ama deneyeceğiz. Şimdi rakibi bir yine bulayım geleyim ben. Şöyle bir düzen açtı. Bunlara saldırmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü cehennem ejderleri acayip dağılır burada. Mesela şuradan attığınızda hem sola gider hem sağa gider. Hero'larla bir kenarı temizleseniz dahi şu binalar duvarların içinde olduğu için hero'lar erişemeyecek. Otomatikmen ordu dağılır. Bu tarz düzenleri <laughs> tavsiye etmiyorum. Genelde biraz daha böyle koridoru dar olan düzenlerde saldırsak daha iyi olur. Bu nasıl? Bu güzel gibi.
Bundan adım gibi eminim yüzde yüz üçlük atacağız. Neden derseniz burada bütün hero'ları koymuş. Kaya, Sıçar, X, Y hepsi orada. Koruyucunun yeteneğiyle onların hiçbirinden hasar almadan kurtulacağız. Zeppelin'le de zaten girişte hemen belediyeyi indiririz. Kaya balonu da gider aslında bu düzen ama belediye binası hemen düşse daha iyi olur. O yüzden hero'ları da bu alt taraftan atacağım. Alt tarafta görüyorsunuz hero'lar çok hasar görmeyecek. Onun için elektro yine sol taraftan. Şuradan bir tane cehennem ejderi atacağım. Kraliçe sağa gelmesin. Yani kara kışlaya gelmesin. Garibim bir tane kaldı. <laughs> Öteki kışla nerede? Öteki kışla da bir tane kaldıydı. O da burada. Ah be. Güncellemenin etkisi. Şimdi şuradan kral kraliçeyi bırak. Girişe yine iki tane balon. Cehennem ejderlerini şöyle yay. Koruyucu arkalarına balon ve zeplin. Sonra da anti uçak. Anti uçak diyorum. Anti uçak vururken koruyucunun yeteneği kasırgaya bak. Kasırgaya bak. Patlatıcıyı bir donduralım. Belediyeyi düşürmemiz lazım. İskeletleri geç kaldım atmakta burada birazcık. Ama şimdi yolladım. Kral kraliçe geliyor. Güzel. Bunda da bir şampiyon artarmış gibime geliyor. Şuralara iskelet atalım yine. Kaya Sıçar Okçu Kulesi'nin hedefini oyalamak için. Şifa büyüsünü atmaya gerek var mı şu an? Şifaya gerçekten aslında gerek yok. Tekli cehennemler olduğunda köylerde ya. Birazcık boşa gidiyor aslında. İskelet atsanız daha böyle verimli olabilir. Şu hava savunmasını donduralım. X'e de cehennem ejderlerine vuruyor. Burada bir de onu oyalayalım. Cehennem ejderleri geliyor. Şu hava savunması sıkıntı yaratacak gibi. Neyse kraliçe oraya girecek. O girsin oraya. Şu hava savunmasına şampiyon alsın. Kraliçe bir tık sattı ya. Barbar Kral'ın arkasından gelsen ne olacaktı sanki? Bundan adım gibi eminim yüzde yüz üçlük atacağız. Evet. Ne diyorduk? Ne diyorduk? yüzde yüz bu köyden üçlük atarız diyorduk. Ama buyurun. <laughs> İyi değiliz. Spamda iyi değiliz. Ama gerçekten üç olacak bir düzendi. Ben niye atamadım bilmiyorum ya. Barbar Kral yok ya. Barbar Kral'a mana bulmayacağım. Gerçekten üç olması gereken bir düzendi bu. Niye olmadı hala anlamış değilim. Neyse. İyi başladık, kötü bitirdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.